Selamünaleyküm. Kolay gelsin kardeşim.
Ali, aleyküm selam. Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çanakkale Yenice Yeşilköy. Çanakkale Yenice Yeşilköy mahallesindeyiz. Yeşilköy'deyiz. Burada mahalle yok, köy var. Yeşilköy'deyiz. Köyümüz büyük, çok büyük. Drone'la da çektik. Ee, köyü gördük bayağı bir. Hemen camimiz burada. Çok eski tarihi bir cami. Minaresinden belli. Ee, Yenice Yeşilköy rakım olarak dört yüz otuz rakımdayız. Şu an bulunduğumuz nokta dört yüz otuz rakım. Rakım olarak yüksek. Ee, bizi takip edenler bilir. Bizi Gönen'den bilirsiniz. Balıkesir Gönen'den bilirsiniz. Gönen Fındıklı Köyü'ne dört kilometre. İleride Ara Ovacık Köyü var. Ee, oraya yedi sekiz kilometre ve Ara Ovacık Köyü'nde bakkal var. Yeni e, Gönen Fındıklı e, Köyü'nde e, bakkal var. E, burada ulaşım yok. Ulaşım yok. Kendi imkanlarınızla gidip geliyorsunuz. E, köy büyük bir köy dediğimiz gibi. Yenice'ye otuz beş kilometre, Gönen'e yirmi iki kilometre.
Pazar kuruluyormuş.
Burada haftada bir gün evet pazar kuruluyormuş. Pazar kuruluyormuş buraya da. Evet, onu da söyledi mal sahipleri. Burada üç yüz altmış yedi metrekare arsa içinde tapuda ev işli. Ee, ve ev iki tane işli hem de. Yani iki ev var. İkisi de gözüküyor. Sadece burada bir dam varmış. Dam yıkılmış. Ama ev sağlam. Arsamızın şeklini e, drone görüntüsünden e, çizeceğiz. Onu ekrana koyacağım. Hani buradan girip böyle hafif bir L gibi dönüyor. Onu da söyleyelim. E, yollarımız güzel. Yani araçtan geldik. Hatta e, yeni yapılıyor. Köyün içindeki birçok yerde parke taşı var. E, burada parke taşı yok tabi. Ama e, sağlam yol. Sıkıntı yok. Araçtan geldik. Şimdi biz buradan arsamızın içine girip içerideki evleri, e, müştemilatı hepsini göster. Böyle bir porta kapısı var. Giriyoruz. Burada e, sol tarafım, benim sol tarafım bu beyaz duvar sınır. Buradaki bu yıkıntı dam yani yıkılmış. Burası bizim arsamızın içinde. Yani öyle daracık uzun bir yer ama e, dar değil aslında. Çok da dar değil. Burası bu arsanın içinde görüldüğü gibi. Burada bir tane ağaç var. E, ve sınırımız buradan devam ediyor. Komşunun sınırı yani. Bu, bu sağ tarafımız ağaçların olduğu yer, bu odunların olduğu yer arsamızın içinde. Buraya e, güzel e, doldurmuş, kışlık sebze ekmiş, yazlıklar var, ekilmiş, daha alınmamış, hatta var üzerinde biberler falan. Burada yeşil, yeşillik, soğan falan ekilmiş. Burada fasulyeler var, yazdan kalma bu şekilde. Domates fidesi var, görülüyor.
Evet, üzerinde domates de var. Tabii ufak çeri domatesi gibi domateslerimiz var. Hani burasını da ekme alanı. Yani istenilirse buradaki e, damın yıkılan kısmını temizleyip oraya da bir duvar örüp oradaki çıkan taşlarla o taşlara duvar ördükten sonra içini toprak doldurup yani orayı da bahçe alanı olarak kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Şimdi biz öncelikle e, eski eve geçiyoruz. Şu an oturulmuyor. Orası e, ardiye gibi kullanılıyor. İçeriye e, kışlık yazlık malzemeler kullanılıyor. Onları koyacağız. Burada odunluğu da var. Evet, e, geçelim. Şimdi burada ayakkabımızı çıkarıyoruz. Bu şekilde bir ara. Burası daha önce de kullanılıyormuş ev olarak. Tabii eski insanlarımız, yaşlılarımız, büyüklerimiz. Burası mutfakmış. Mutfak alanıymış. Burada bir odamız var. Ve burada elektriğimiz, bak elektriğimiz var zaten. Ablamız açtı elektriği. Burası da bir odaymış. Gördüğünüz gibi bu şekilde çekyat falan var içinde. Koltuklar var. Evet gel bak Nuh kardeşim gel, burada bak ok var. Bunlar Osman Gazi'nin mi Orhan Gazi'nin mi yoksa benim Ertuğrul Gazi olarak benim mi acaba?
Evet. Ertuğrul Gazi'den kalma.
Benden kalma mı?
Seni kırmayalım kardeşim.
Evet. Gördüğünüz gibi burası eski. Burayı isterseniz ufak bir dokunuşlar yapıp e, bunu oturacak vaziyete getirip iki aile bir arada yaşayabilirsiniz. İstersen videoyu durdurup devam edelim. Evet, e, şimdi burası da yani o iki odalı evimizin yanında kömürlük, odunluk. Böyle içeriği göster kardeşim. Odunluk, kömürlük olarak kullanılıyor. İçerisi odun dolu. Yani isteyen olursa e, eşyalı olarak da verilecek. Yalnız bizim yazdığımız fiyat boş olarak olacak. Yani fiyat e, boş ev olarak söylüyoruz. Yani eşyaları da yeni almışlar. Çok eski değil. Evin içine şimdi gireceğiz. Eşyaları da istenirse onlara da bir fiyat biçilecek. Şimdi e, diğer evimiz, yani bu evlerimiz sağlam.
Burada sınır.
Yani evet, sınırımız buraya kadar geliyor. Burası da yol. Yani buranın her iki cephesi de yola bakıyor. Tek cephe değil. İki cepheli. Biz oradan geldik böyle buraya kadar. Burada burası da zaten drone görüntüsünde de anlayacaksınız. Buraya da sebze ekilmiş. Onu da görüyorsunuz. Şimdi burada bir, yani evin şu an üst eve çıkacağız. Burada bir odamız var böyle. Buraya mesela bak malzeme konabilir. Ardiye olarak kullanabilirsiniz. Sağlam duvarları falan.
Yani zaten şöyle budayı gösterelim mesela, bu eski ev alt yola dayanıyor ucu. Şu yan tarafı burası. Burası da arsamız yani devam ediyor. Yani arsanın üç yüz altmış yedi metrenin içinde bunlar. Bu şekilde. Biz şimdi devam edelim. Evin içine doğru gidelim. Evimizin böyle betondan yapılmış bir merdiveni var. Duvarlar dediğimiz gibi sağlam. Eski ev. Çok sağlam bunlar. Taş ev. Yani öyle yeni yapılmış, kağıttan yapılmış prefabrik falan evler değil. Evimiz temiz. Şimdi burası giriş salon. Salonumuz. Yani e, tavanlar plastik lambiri yapılmış. Bunlar yeni yapılmış. Eski değil. Devam edelim. Burada bir yatak odamız var. Yatak odamızı gösterelim. Evet. Yani oda genişlikleri güzel. Yani öyle çok ufak değil. Hani çift kişilik yatağını ve kardolabını koymuş. Bu şekilde camları pimapen, camları pimapen. Kapıları eski kapı ama sağlam, öyle kırık falan bir kapı değil. Kapılarımız bu şekilde. Yerler e, münofla, yani parke değil, münofla yapılmış. E, duvarlarımız taş duvar, sağlam. Bu evler sıcak olur. Burada işte bir L koltuk konmuş buraya. Güzel. Soba, yani sobanın tadı başka. Burada sobayı yakıyorlar. E, yatak odası ve buradaki odamız ısınıyor. Şimdi buradaki odamızı da gösterelim. Yani dediğimiz gibi istenilirse eşyalı olarak da verilecek. Şimdi burası da bir yatak odası daha var burada. Burası da ikinci yatak odamız. Burası öbür odaya göre birazcık küçük ama e, yani yatak ve e, üç kapılı kardolabı sığmış bilgisayar masamız. Yani istenilirse dediğimiz gibi bütün eşyalar verilir. Salonumuzda masa var. Ve buradan geliyoruz şimdi mutfak. Mutfak bu şekilde. Demin baktığımız eski evin hemen yanına bakan taraf, ona bakan cephe. Şu şekilde açayım böyle. Hani burada güzellik şu, havası çok güzel. Kaz Dağları'nın esintisi diyoruz ya. İşte gerçek Kaz Dağları'nın esintisi burada. Mutfak dolabımız bu şekilde yapılmış. Böyle. Yani istenirse tabii mutfak dolabı düşün, değiştirilebilir. Ee, eski fayanstan yapılan tezgahlar. Yani temiz, düzgün. Yani istenilirse ama tabii ki keyfinize kalmış bir şey. Değiştirmek isterseniz değiştirebilirsiniz. Bulaşık makinesi yerimiz, çamaşır makinesi, e, fırın, ocaklı fırınımız. Burada buzdolabımız ve e, burada banyo, tuvalet. Bu şekilde bir gösterelim. Şofbeni takılı, banyo, tuvalet, klozet tuvalet takılmış. Yerimiz bu şekilde. Evet, gördünüz. Yani e, mutfak zemin, ıslak zemin yapılmış. Diğer odalar ve e, ko-, e, bu salon Hatta evet, burası da, bu odamız da ıslak zemin yapılmış. Fayans. Diğer e, yatak odasıyla e, salon e, mülöfle yapılmış. Evet değerli dostlar. Çanakkale Yenice Yeşilköy. Yeşilköy'de üç yüz altmış yedi metrekare arsa içinde iki tane evimiz var. Size detaylı olarak gösterdik evlerin içini. Çatıları sağlam, akarı yok. Duvarları sağlam. Bir herhangi bir kırık falan yok. E, girişte bir damımız varmış. Dam yıkılmış. Orayı da isterseniz e, bahçe alanına katabilirsiniz. Hani biraz temizleyip bahçe alanı yapabilirsiniz. E, güzel, daha halen domatesleri gördüm. Bir tane de kızarmış gördüm üzerinde bu arada. E, artık tabii ki mevsim kış geldi. Burası e, rakım olarak dört yüz otuz rakımlarda ve Kaz Dağları'nın eteğindeyiz. Yani gerçek Kaz Dağları dedikleri yerin havası burası işte. Yani temiz hava istiyorsanız burası. Köyümüzde bakkal yok ama e, pazar kuruluyor hafta bir gün. Köyümüz çok büyük. Drone görüntüsünde göreceksiniz. Büyük bir köy. Yani nüfusu e, kaç hanelidir tam rakam bilmediğim için şimdi yanlış bilgi vermek istemiyorum. Gönen'e yirmi iki kilometre, Yenice'ye otuz beş kilometre, Fındıklı köyüne dört kilometre, bir sonraki köyümüz Yenice'ye bağlı Ara Ovacık köyü, oraya da yedi sekiz kilometre yakınlıkta. Burası bizim tarafımızdan satılacaktır. Evet değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sizin beğenileriniz bizim için çok değerlidir. Bugünlük bu kadar.
Her ilde, her köşede izi var. Kaya Emlak hep yanınızda. Paradan önce gelir güveni. Gönen'den doğar bu fark anlayışı. Önce güven, sonra iş olur. Her adımda iç huzuru dolar. Emanetin bizimle güvendedir. Kaya Emlak sözünü tutar. Yolu bulur. Balıkesir'den tüm Türkiye'ye. Ev arsa tarla arayana çözüm bizde. Satış değil, bir dostluk işi bu. Bizimle başlar huzurlu bir fikir. Önce güven, sonra iş olur.
Her adımda iç huzuru dolur. Emanetin bizimle güvendedir. Kaya Emlak sözünü tutar. Yol bulur. Önce güven, sonra iş olur. Her adımda iç huzuru dolur. Emanetin bizimle güvendedir. Kaya Emlak sözünü tutar. Yol bulur.
Türkiye'nin her köşesinde Kaya Emlak var seninle, arsa, tarla, konut. Gönen'den çıkar yola güven. Her işte önce bizde emanet. Önce güven, sonra iş gelir. Yüzlerde gülümseme belir. Paradan önce gelir hizmet. Kaya Emlak'la doğru hedef. Önce güven, sonra iş gelir. Yüzlerde gülümseme belir. Paradan önce gelir hizmet. Kaya Emlak'la doğru hedef. Ev mi lazım, arsa mı olur? Bizde çözüm hep hızlı bulunur. İster kıyı, ister içeri. Arsa, tarla, konut, tek adreste var tüm yerleri. Önce güven, sonra iş gelir. Yüzlerde gülümseme belirir. Paradan önce gelir hizmet. Kaya Emlak'la Doğru hedef. Önce güven, sonra iş gelir. Yüzlerde gülümseme belirir. Paradan önce gelir hizmet. Kaya Emlak'la doğru hedef.